Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlere arkadaşlar Minecraft kutu, kutu Allah kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft kutu açılımı. Yani bunlar ya burada bunlar da çıkabilir. Ee, şimdi açalım arkadaşlar. Açmalıyım Allah. Ah. Ah. Bu içindeki bu arkadaşlar. Bunu açabilirim. O ne lan? Bunun adını bilmiyorum ben. Bunun adı ne? Slenderman mi lan? Bu ne? Arkadaşlar bu çıktı. Kutumuzdan. Bundan bu çıktı. Bundan bu çıktı. Bu <laughs> tamam tamam. Bu çıktı. Evet arkadaşlar, çıkan isim bizde bu arkadaşlar. Allah. Çıkan isim arkadaşlar bize bu. Yani güzel değil umarım. <laughs> Böyle oynamıyor ama aşağısı böyle misin? Şöyle. Yakından baktığınızda arkadaşlar e, yani böyle misine yan falan böyle e, hareket edebiliyor mu bu? Edebiliyor musun sen? Edemiyorsun galiba arkadaşlar. Bize çıkan isim bu arkadaşlar. Ee, bu video bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz ben bu da resmi kanalıma hala abone değilseniz abone, abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutma.